Doğum günüm olduğu için bunu hediye aldım.
Sen bugün ne oldun?
Aşı oldum.
Biz de kızıma bunu aldık değil mi? Çok cesurdu.
Annem de çok cesurum, bunu seçtim.
Evet, 2 tane aşı oldu hem de Ayliz. Değil mi?
Hı hı. <laughs>
Biraz da alışveriş yaptım. Biraz sonra onları da göstereceğim. Hadi açalım bakalım. Kesmedi mi?
Hı hı.
Makasın kesmedi mi bunlar?
Kesmedi mi?
Bak bunlar lastikli ya, böyle çıkarabilirsin. Şöyle bak çıktı. Hop. Giydir bakalım Chelsea'ye, merak ettim ben de. Bir dahaki sefere de diğer sete bakarız, tamam mı? Köpüşten bizde vardı Ayliz. Sanki farklı rengi değil mi? Bunun aynısının farklı rengi mi vardı?
Kaybolmamış.
Kaybolmamış. Evet. Al bak çıkardım yağmurlu.
Ama bir tane daha etek lazım ona. Tamam mı?
Tamam, bir dahaki sefer öbür sete bakarız. Bak.
Tamam.
Botları da böyle.
Botlarını giydireceğim.
Ay şuranın hali. <laughs> Yarısı burada.
Uy. Ne güzel.
Burada. <laughs> Yani şu kadar ponin var Aylizciğim. Hala pony.
Ama topladım.
Daha buralarda bile vardır belki.
Yok yok. Aylin teyze.
Efendim.
Benzetme bak.
Yeni zetin çok güzelmiş. Şöyle alışverişimi de göstereyim hemen. Ufak bir alışveriş yaptık. Yani çok fazla parça yok. Şöyle peynir aldı eşim. Ne diyor? Her zaman aldığımızdan değil mi bu?
Hı hı.
<laughs> Burada yemek yiyor. <laughs> İzmir tulum. Ne kadarmış? Göremiyorum. Benim gözler de gitmiş aşkım. 736 grammış. 52,90'mış kilosu. 38,93 yapmış. Şöyle ben kendime lor aldım. Yarım yağlı taze. Şöyle neymiş bu? Dana rosto diyor. 1 kilo 850 gram. Kilosu 73,95'miş. 136,81 yapmış. Şöyle yağsız kıyma çektirdik. Bu da şöyle çıkarayım. Ne kadarmış? 1 kilo 82 gram. <clears throat> 71,95'miş. 77,85 tutmuş. Şurada da fırından tam buğday ekmeği aldım. Ayrıca böyle gevrek almıştım. Biraz yedi aşı olduktan sonra.
Böyle bu kadar. Başka bir şey yok. Bir de işte Aylizciğimin Chelsea seti. Yağmurlu.
Giydirir misin?
Ben mi giydireyim? Hadi giydirelim.
Giydiremiyorum da.
Şu an hali.
Setini.
Evet. Şöyle buzlukta etim vardı. Onu çıkardım. Bu aslında böyle parça etti. Kontrfileydi. Ama çok sert oluyor. Böyle şey yapıyorum.
Hala hazır değil makarna.
Izgara. <laughs> Hazır değil aşkım. Izgara tavada yapıyordum aslında. Ama antrikot yerine geçen sefer ondan almıştı eşim. Efendim anneciğim.
Nerede benim makarna?
Birazdan olacak hayatım. Ondan almıştı ama yok yani. Ne yaparsam yapayım yumuşak olmadı. Ayliz çok zor çiğnedi. Evet lezzetli bir et ama yani ne yaptıysam olmadı yani, yumuşamadı. Bir de işte böyle şöyle çok iri değil ama şöyle kuşbaşı gibi diyeyim doğradım o parça etleri. Böyle tavada biraz dedim çok az bir zeytinyağıyla şöyle çevirdim. Böyle suyunu zaten saldı. Bakalım böyle deneyeceğim bir de. İnşallah yumuşar. Eğer aranızda kontrfile eti yumuşak yapmayı <laughs> bilen varsa, ben marinasyon da yaptım. Dediğim gibi ızgara döküm tavada da yaptım, fırında da yaptım, haşladım da. Hiçbir şekilde yumuşatamadım. Yani Ayliz çiğneyemedi. Ya biz bile çiğneyemedik. Bakalım işte şimdi böyle deneyeceğim bir de, inşallah olur yani. Şöyle bir pişsin bakalım. Ayliz de makarna istedi. Şurada biraz makarna haşladım ona. Şimdi tereyağla biraz çevireceğim. Ondan sonra bunu yesin yoğurtla. Akşam da et yer. Zaten az önce de bir mandalin bir portakalın suyunu sıktım, onu içti. Böyle. Ay, bulaşıklarımı görmeyin. Şöyle kapatayım. <laughs> Şimdi toparlayacağım oraları. Evet arkadaşlar, ben etimi pişirdim. Şöyle biraz üzerine kimyon serptim. Biraz da soğan doğradım yanına. Üzerine sumak. Şöyle lavaşla. Ben tabii lavaş yemeyeceğim. Eşim için bu. Gerçekten bu şekilde çok güzel oldu. Lokum gibi oldu etler. Ne oldu yine, sinirlerin bozuldu senin? Hı? Tamam geleceğim. Bekle, geliyorum. Evet. Merhaba arkadaşlar. Ben şöyle ufak bir alışveriş yaptım. Onu göstereyim dedim. Çok bir şey almadım çünkü Ayliz'le ben gideceğiz muhtemelen Kuşadası'na yarından sonra. Yarın daha çok tatlı bir misafirimiz olacak. Onun için birkaç malzemem eksikti. Aldım geldim. Şöyle közlenmiş patlıcan aldım.
Pardon, <laughs> patlıcan burada. <laughs> Közlenmiş biber. Şöyle süzme yoğurt aldım. Normal yoğurt 2 kilo. Ben bunu ilk defa gördüm. BİM'de. Şöyle bidon yoğurt.
Bundan.
Tamam. Şöyle kendime 2 tane şöyle dur anneciğim. Şeker ilavesiz bu stevia ile tatlandırılmış çikolatalardan aldım. Bunu Ayliz'e aldık. Şöyle biraz biber, biraz salkım domates. Şöyle 2 kilo patates, şöyle 1 kilo da soğan aldım. Bizim alışverişimiz bu kadar. Burada bir sabırsız var.
<laughs>
<laughs>
Hadi şimdi tabağa koy. Hadi tabağa koy.
Tamam, bakalım kaç kere daha hadi hadi diyeceksin, merak ediyorum.
Hadi tabağa koy.
<laughs> Tamam, ben Ayliz'in çikolatasından biraz vereyim ona. Sonra görüşürüz. Evet, ben şimdi böyle malzemelerimi buraya hazırladım. Ne yapacağım? Pirinç ve toprak kap <laughs> olduğuna göre tahmin etmişsinizdir. Gerçi başlıkta da yazarım muhtemelen. Başlıktan da görürsünüz ama fırın sütlaç yapacağım. Yani ben şöyle toprak kaplarda yapacağım. Ne zamandır yapmıyorum. Bu ölçüyle çok güzel oluyordu.
Anne ne zamandır yapmıyorsun?
Onu biliyorum. Evet anneciğim, ne zamandır yapmıyorum. Ayliz çok istedi. Videonun başında söylediğim gibi de yarın çok tatlı bir misafirim var. Onun için de yapıyorum ayrıca. Gerçekten hazır alınmış gibi oluyor. Hatta hazırlardan daha güzel oluyor. O yüzden böyle fırın sütlaç yapmak istedim.
Anne.
Başka tatlılar vardı aklımda ama anneciğim efendim.
Anne. Anne. Bugün misafirimiz mi?
Hayır aşkım, yarın. Böyle ben çok da kolay. Biraz üstünü kızartması belki ilk yapacaklar için sıkıntılı olabilir ama onun dışındaki her aşama çok rahat yapılabilir. Yani hiç tatlı veya yemek yapmayan biri bile kızartma aşamasına kadar rahatlıkla yapabilir.
Yarın, yarın.
Ama şöyle bir şey var. Benim tarifimde böyle yumurta kullandığım için yumurtasız tariflere göre üstü daha kolay ve daha güzel kızarıyor.
Yarın, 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 yarın.
Neyse, başlıyorum o zaman. Malzemelerimi sayayım ben. Bunun içinde 2 su bardağı su var. Şöyle bir çay bardağı pirinci haşlamak için. Bu pirinci güzelce yıkayacağım bol suda. Ondan sonra bunun içine koyup kaynatacağım. Anneciğim izin verir misin lütfen?
Hı.
Bir su bardağı şekerim var. Onu da yine sütün içine koyup karıştırıp eriteceğim. Bir su bardağı suyum var. O da şu 2 kaşık nişastamı açmak için kullanacağım.
Şöyle aslında tarifte bir paket vanilya ama ben 2 kullanacağım çünkü ben o yoğun vanilya tadını seviyorum. Yumurtada olduğu için sanki 2 tane bana daha iyi gibi geliyor. Bir tane yumurtada göstereceğim zaten ama söyleyeyim. Şu 2 yemek kaşığı nişastayı suyla açtıktan sonra bunu içine ilave edip pirinçli sütlü karışımımıza ekleyeceğiz. Böyle. Evet, şimdi dinliyorum anneciğim seni.
Biraz da laflar. Anne ve bana anne sütlacı yap.
Anne sütlacı yapıyorum sana. Evet aşkım. Tam senin istediğin gibi.
Anne sütlacı yapıyor anne.
Evet. Anne şimdi pirinçleri yıkasın o zaman bol suda.
Sonra
Ben dinliyorum seni. Sen konuşabilirsin.
anne, biraz da kardeşimi de oyun parkına götür.
Evet hayatım. Götüreceğim aşkım. Oyun parkına götürmez miyim? O böyle arabalı uçaklı vardı.
Lütfen.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Eskiden diğerini istiyordun ama o tarz oyunlardan sıkıldın. Artık böyle daha hareketli olanı istiyorsun değil mi? Sen de haklısın. Çok haklısın anneciğim.
Anne.
Evet, şimdi bu bir çay bardağı yıkadığım pirinci bol suda
Papa buzu da var.
2 su bardağı su koydum.
Anne. Anneciğim.
Tencerenin içinde haşlamaya başlayacağım.
Anne bir şey diyeceğim de.
Diyebilirsin hayatım.
Anne.
Evet.
Anne uçaklı.
Uçaklıya götüreceğim. Tamam. İkisi de aynı yerde de.
Tamam mı? Tamam anneciğim.
Tamam hayatım.
Anlaştık mı?
Anlaştık bebeğim. Şöyle bu haşlansın.
Söz mü?
Evet aşkım, söz. Şimdi şekeri de buradaki 5 bardak sütün içine koyacağım. Şöyle. Yani şu kadar daha koyuyorum ben. Aslında siz bir koysanız da tam olur. Ama benim eşim tatlı şeyleri böyle biraz şekeri yoğun seviyor. O yüzden ben şöyle bir parmak daha ekledim. Bunu şimdi şöyle eriteceğim sütün içinde.
Hı.
Böyle eriyene kadar altını açmadan karıştıracağım. Bu tamam, sütümüz tamam. Şimdi altını açıyorum ve kaynayana kadar bekliyorum. Bu arada ben de kuru domatesli bir meze yapacağım. Ona da başlayayım. Şöyle aldığım kuru domatesler biliyorsunuz. Bu kuru domatesleri ben Kaynasın. Sen de kayna. Şey yapacağım. Bir kabın içine su kaynatacağım. Sıcak su. Suda kaynatmayacağım yani. Sıcak suyun içinde bekleteceğim. Bir taraftan onu yapayım. Şöyle kaynasın. Şunu nişastayı açmak için kullanırım. Buna başka bir kap bulayım.
Dur anne, ben bulurum.
Dur bebeğim, hallettim. Tamam, teşekkür ederim. Şöyle hepsini yapacağım. Şöyle hepsini koyalım. Tamam. Şurada kahvem vardı. Bir taraftan <laughs> onun için kalmasın. Biraz soğumuş ama idare eder. Şu şeyi de bir taraftan açmaya başlayayım ben. Şöyle. Nişastayı böyle soğuk suyla açarsanız topaklanmaz. Ama sıcak suyla açmaya kalkarsanız hemen topaklanır. Ertesi günden herkese merhaba. Bugün yine menümün devamını yapacağım. Dün tatlımı ve mezelerimi yapmıştım. Tatlıyı gösterdim ama mezeleri yaparken göstermedim. Onları geç saatte yaptım çünkü bir gece dinlenmelerini istedim mezelerimi de. Biliyorsunuz mezeler bir gün bekleyince daha lezzetli, daha güzel oluyorlar. Mezeler, salatalar.
Onları dün hallettim. Tatlımın da çünkü bir gün beklemesi gerekiyordu. Bugün de yemeklerimi yapacağım. Mercimeğim kalmamış. Dün de markete gittiğimde unutmuşum. Ben de hemen aşağıdaki marketten aldım. Şöyle kırmızı mercimek. Evet, klasik mercimek çorbası yapacağım. Saçlarıma daha keratin sürdüm.
Anne birazcık daha var.
Çünkü bu başka yok, bitti anneciğim.
Anne birazcık daha var.
Başka yok, bak paketini çöpe attım. Paketini çöpe attım.
Anne birazcık daha alsana.
Başka yok anneciğim. Yarın artık, bugünlük başka kalmadı. Bugünkü hakkını tükettin.
Ay susadım ben.
Ne diyordum? Ha, keratin sürdüm yine saçlarıma.
Ya.
Çünkü benim malum bu şuradaki kısa uzayan saçlarım dikelmeye başlıyor. Şimdi neyse geçiyorum ben. Size şöyle tatlımı da göstereyim. Şöyle. Çok güzel kızardı. <laughs> Hüptürübük. Hüptürübük.
Aynısı.
Görüp görüp istiyordu. Görünce aklıma geldi.
Sana gene kıyamadım aldım değil mi?
Evet.
Atıştırmalık yoğurt.
Ama bu en azından yoğurt anneciğim. Başka şeylerden daha iyi. Tamam, var içinde katkı maddesi ama bir de ufak ufak paketlerde.
Anne bana yoğurt aldım çünkü yoğurt sağlıklı.
Evet, aslında sade yoğurt daha sağlıklı ama
Ama ben çilekleri seviyorum.
ay ben de seni seviyorum. Ne yapacağız? O iş ne olacak?
Anne bana da cici belli olur musun?
Cici Bello mu? Aşkım sen Baby Alive'ın var.
Ama ben de cici belli olurum.
Bir de bir tane daha istedi.
Aa doğru.
Öyle Cici Bello da ne tipsiz bir bebek. Saçları kırpık kırpık. Ay. Çok çirkin gerçekten.
Ama anne.
Sanki çocuklara saçlı bebek almışsın da saçını kesmişler gibi. Yani vallahi ben o ilk gördüğümde öyle sandım herhalde. Saçı kesilmiş bu bebeğin. Sonra baktım ki orijinali oymuş.
Evet, ben fırında sebzeli köftemin ya da <laughs> patatesli köftemin işte sebzelerini hazırladım. Ne koydum? Patates, domates, biber ve şey koydum ben. Şöyle arpacık soğan. Aslında baby patates olsa çok güzel oluyordu. Ama bulamadım. Migros'ta oluyordu genelde ama bu sefer yoktu. Kalmamıştı herhalde. Normal patatesle yaptım. Öyle de güzel oluyor. Şuraya sosumu hazırladım. Sadece yağ koyacağım bunun içine. Fırınımı ısıttım.
Allah.
Ben 200 derecede pişireceğim. Şimdi köftelerimi de dizip sosumu dökeceğim ama önce şu yağı unutmadan ben bir dökeyim sosumun içine. Tamam. Şöyle kuru domates salatası.
Benim annem değil. Hayır. Sen
Yoğurtlu patlıcan. Bunun üzerine de kırmızı toz biberle yağ kızdıracağım.
ne? Sen neredesin? Anne. Anne.
Anne.
Oyunum bitti.
Bitti mi?
Evet.
Tamam aşkım.
Oyunumu oynadım. Oynayacak halim kalmadı.
Ay çok mu yoruldun bebeğim?
Yoruldum.
Bu da böyle üstüne yağ kızacak.
Anne.
Anne, oynayacak halim kalmadı.
Anneciğim. Tamam bebeğim, birazcık dinlen yemeğe kadar o zaman.
Anne, ben halsizim diyor, anlamıyorsun.
Hı. Dinlen diyorum işte.
Ama ben kendimi halsiz hissediyorum.
Tamam bebeğim, dinlenirsen enerjin yerine gelir.
Anne, gözlerim böyle. Sanırım bir kere zıplamak iyi gelir. Anne bak. Anne bakar mısın?
Ne?
Yoğurt içince böyle gözlerim açıldı.
Hı. Hmm. Yoğurt uyku getirir genelde ama
Bak bu ne?
bu kırmızı, közlenmiş kırmızı biber yoğurtlu.
Yesem mi?
Şimdi değil tabii ki. Şu anda beni göremiyorsunuz ama ben dünkü videomu tamamlayamadım. Misafirim vardı. Acele ettik ve sohbete daldık. Ben çekmeyi unuttum. Bugün de Kuşadası'na geldik şöyle. Annemlerin evine yakın bir A101 var. Şimdi oraya gidiyorum. Biraz yolu çekeceğim size. <laughs> Şöyle, hatta kendime de çekeyim. Biraz kendime de çekeyim şöyle. Çok yakın annemlere A101. Şöyle burada da tadilat var galiba. Ay çok soğuk bugün şansımıza. Şöyle. Şansımıza bugün acayip soğuk, biz dün geldik. Kaçtı? 3, 3.30-4 gibi geldik herhalde. Dün de serinden, bugün bayağı bir soğuk. Yarın da biraz serin. Sonra burası yine 21 derece. 21-22 o civarlarda. Aylinliz şimdi evin önünde biraz motoruna biniyor. Küçük bir tane böyle Pepe motoru var onun. Ondan bir türlü kopamıyor.
Ona biniyor şimdi anneannesiyle. Ben de bir... Ay çok ürkütücü ağaçtan gelen sesler. Hatta şöyle göstereyim size. Kocaman bir ağaç. Öyle bir gıcırtı geliyor ki ürktüm yani. <laughs> Tabii tam sezon olmadığı için buralar çok Aylin'in sesi geliyor sanki, anne diyor arkamda. Çok Ayliz bırakmaz beni. Daha yeni yeni 4 yaşına girdi. Ancak böyle işte biraz bir hadi markete gideyim şunu alayım falan dediğimde ya babasıyla kalıyor ya da illaki geliyor benimle. Ama anneannesiyle kalmayı kabul etti çünkü İzmir'de çok sıkıldı. <laughs> Bana bakıyorlar da. İzmir'de çok sıkıldı, o yüzden burada şimdi biraz bir şeyler yapmak istiyor. Anneanneyi dedeyi de özledi. Kabul etti yani. O yüzden fazla oyalanmadan gideceğim ki şey yapmasın, su koyuvermesin. Şöyle biraz daha çekeyim size buraları. Şöyle. Evet, ben A101'e gittim geldim. Yolda çektim zaten size biraz. Dediğim gibi dün videom yarım kaldı. Çekemedim. Sohbete daldık çünkü. Bugün de buraya geldik. O yüzden burada bitireyim videoyu dedim. Şöyle şunu da söyleyeyim veda etmeden. Bir süre burada kalacak gibiyiz. Çünkü Ayliz burada mutlu, rahat. Pandeminin çok farkında değil. O yüzden babası da ben de aynı fikirdeyiz. Biraz yaz zamanı burada geçirecek gibiyiz. Eşim de ben de biraz artık fedakarlık yapacağız onun mutluluğu için. Böyle biraz ayrı kalacağız ama yapacak bir şey yok. Öyle. Lafı da fazla uzatmayayım. Daha sonra görüşürüz zaten yine. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.